Herkese merhaba sevgili dostlar. Bu yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölüm sözünü verdiğimiz pandemide ikinci dalga konusunu konuşacağız. Neler söyleyeceksin?
Her zamanki gibi hızlı şak diye giriş yapayım mı?
Evet.
Pandemide ikinci dalga yok arkadaşlar. Böyle bir dalga söz konusu olmayacak.
Videomuzun sonuna geldik.
<laughs> Bitti.
İzleyip vakit ayırdığınız için.
Bu kadardı.
<laughs>
Pandemide ikinci dalga yaşanacak mı diye sorarsanız bana bu sorunun iki tane cevabı var. Teorik olarak ve pratik olarak. Pratik olarak pandemide ikinci dalganın şu anda içindeyiz. Çok net değil mi? Ama sizi temin ederim ki pandemide ikinci dalga yaşanmayacak. Yani o televizyonlarda pandemide ikinci dalga korkusu, pandemide ikinci dalga gelecek mi? Hep bunlar gelecek mi, gelecek mi, gelecek mi diyecekler size. Pandemide ikinci dalga gelmeyecek. Birisi çıkıp pandemide ikinci dalga başladı demeyecek. Ama şu anda yaşıyoruz. Bütün dünya yaşıyor. Biz değil bu arada. Konu sadece bizim özelimizde, Türkiye özelinde bir konu değil yani.
Yani benim pandemiyle alakalı bunun farklı bir şeye hizmet ettiğini düşünüyorum. Çünkü çevremize baktığımız zaman Türkiye gibi bir ülkede şu anda Florya plajında bu kadar insanların üst üste bu kadar maskesiz ve sosyal mesafeye dikkat etmediği, bir ikincilik takımı birinciliğe çıktığında omuz omuza halayların çekildiği.
Survivor şampiyonu o kutlandı falan.
Abi şu anda vaka sayısı kaçsa, Türkiye'nin nüfusu kaçsa 35 milyon vaka olması lazım bu densizliğimizle.
Sen ikinci ligden bahsettiğine göre Süper Lig şampiyonluğunun kutlamalarını izlemedin.
İzlemedim, evet.
Bak orayı da kaçırmışsın.
Kaçırmışım, evet. Genelde televizyon seyretmiyorum.
Bak bu videoyu izleyenlere çok net pandeminin ne olduğunu ve ne olmadığını bir cümleyle anlatacağım şimdi. Hatta bakarak söyleyeyim. Dostlar, pandemi nedir ya da ne değildir biliyor musunuz? Pandemi, Amerika Başkanı Trump'ın okulları açmamız lazım, pandemi çok önemli bir şey değil derken bir sonraki kürsüye çıkışında Kasım'da yapılacak seçimleri ertelememiz lazım çünkü pandemi çok önemli bir şey demesidir. Umarım anlatabilmişimdir.
Evet.
Yani hakim bey başka sözüm yok derler ya. Trump diyor ki okulları açmamız lazım çünkü pandemide korkulacak bir şey yok. Sonra ertesi gün ne başka bir yerde çıkıyor. Diyor ki Kasım'daki seçimleri erteleyelim. Kasım'daki seçimler Trump'a maalesef neyse <laughs> Trump'ın galibiyetiyle sonuçlanmayacak.
Siyasetin işvesi diyelim.
Aslında işvesi değil. Yılbaşında bir video çekmiştim, hatırlıyor musun? O zaman Trump'ın kazanacağına kesin gözüyle bakıyordu hemen hemen herkes. Ben o videoda, açıp bakabilirsiniz, 2020 kehanetleri videosu. Ben o videoda seçimleri Trump'ın kaybedeceğini söylemiştim. Trump şu anda Biden'dan 10 puan geride. Seçime giderse kazanma ihtimali yok. O yüzden saltanatını devam ettirebilmek için çeşitli aksiyonlar almak zorunda ya da işte Yeni figürler yapmak durumunda. Bulabildiği her şeyi de figür olarak kullanmaya çalışıyor. Lanet olası federaller bu tarz işleri yaparlar siyasi amaçları uğruna. O yüzden pandemide ikinci dalga teorik olarak yaşanmayacak ama pratikte yaşanıyor. Zaten şu anda biz çevremizde görüyoruz. Siz muhtemelen çevrenizde görüyorsunuzdur. Biz Muğla'nın Ortaca ilçesinde ve Dalaman ilçesinde yaşayan insanlarız. Burada pandemide birinci dalgada koronavirüs teşhisiyle hastanede yatan bir tanıdığımız olmadı. Pandeminin en cıvcıvlı döneminde. Senin oldu mu?
Hayır.
Olmadı. İstanbul'da bir iki tane arkadaşım duydum ama burada hiç kimseyi duymamıştım. Fakat şu anda ben burada koronavirüsle hastanede yatan insanları biliyorum. Koronavirüsten vefat etmiş iki kişiyi biliyorum. Şu anda pandemide ikinci dalga yok.
Allah rahmet eylesin.
Doğru mu? Anladım. Pandemide ikinci dalga. O yüzden
Serbest bırakılan seyahat yasağı ve İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, büyük şehirlerin o kalabalık kaosundan çıkıp buraya gelmiş insanlar, evet şu anda duyuyoruz. Dalaman'da vaka duyduk. Ne zaman gelecek ikinci dalga?
ikinci dalga gelmeyecek.
Beklenen ikinci dalga ne olması lazım?
İkinci dalga gelmeyecek. İkinci dalga yaşansa da, üçüncü dalga yaşansa da, dördüncü dalga yaşansa da yeni bir dalga geldi haberi duymayacaksın. Dalga gelebilir mi acaba haberlerini sık sık duymaya devam edeceksin. Ama daha çok altınla ilgili bir endişem var. Onu anlatacağım işte. Finansal piyasalara yön verebilmek için bahane olarak kullanılacak yeni bir dalga geliyor mu? Bir. Aşı bulundu mu? İki. Bu iki tane soru bizim şu anda hayatımızı yönlendiriyor olacak.
Sen gündem değiştirme mi diyorsun? Veya herhangi bir ekonomideki bir dalgalanma için bir gerekçe mi olduğunu söylüyorsun?
Pandemide başlangıç tarihinden çok daha büyük rakamlara ulaşılsa da, yüksek ölümlere ulaşılsa da artık bunu ya açıklamayacaklar, ya önemsemeyecekler, ya duyurmayacaklar yani, ya da bunlar sıradan şeyler haline geldi diyecekler. Çünkü papuç çok pahalı. Çünkü biliyorsun dükkanlar kapandı, kepenkler indi, hayat durdu ve dünya o maliyetin altından kolaylıkla kalkamıyor. Deli gibi sınırsız para basılıyor. Tekrar aynı ekonomiyi ya da işte çarkları aynı düzeye getirmeye çalışmak için herkes canla başla ve büyük fedakarlıklarla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir kez daha dükkanları ölüm oranı bu kadar keskin olmayan bir hastalık üzerinden dükkanları, kepenkleri kapatmaya çalışmak dünya ekonomisi, evet, dünya ekonomisini Bu sefer artık altından kesinlikle kalkılamayacak hale getireceğinden bir kere yaşadı, artık sallanıyor böyle groki durumda.
İnsanları evlere kapatmaya çalışmak. Hasta yaralı çünkü. Evet.
Yani bir tokat daha yerse yıkılır gider.
Evet.
Matematiksel olarak bakıyor büyük ihtimalle yöneticiler. Bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Bu Türkiye özelinde bir konu değil. Bütün dünya için böyle. Önlemleri tekrar aynı seviyede hiçbir şekilde duymayacaksınız diye tahmin ediyorum. Amerika şu anda dünyada liderliği aldı. Açık farkla hasta sayısı, entübe sayısı, ölü sayısı Amerika zirvede. Ve Amerika biliyor ki insanları eve kapatırsa bu terazi bu sikleti çekmez.
Peki dünya komple şuna mı gitti? Toplumsal bağışıklık.
Hayır, hiç önemli değil.
Saldım çayıra mı olduk yani?
Kimsenin bağışıklıkla ya da insanlarla bir kaygısı yok. Bu nedir? İşte kuzey ülkeleri, Avrupa'nın Kuzey Avrupa ülkeleri var ya, insan haklarının ya da insana verilen değerin çok yüksek olduğu İsveç, Norveç, Danimarka, Finlandiya gibi ülkeler.
Evet.
Onlar bu tarz bir halkını koruma içerisine gidiyor olabilir.
Onlarda insan yok. Onlarda otomatik zaten sosyal mesafe.
Onlarda da büyük sıkıntılar yok. Aynen öyle. Ama geri kalanı böyle bir yükümlülüğün altına giremez. Ölüm oranına bakıyorsun baba. Eğer ölüm oranı %20'lerde falan olsaydı o oran çok daha büyük zarar vereceği için matematiksel olarak yine evlere kapatılırdık. Yine izolasyon söz konusu olurdu. Herkes gerekirse ekonomi dursun ama hayat devam etsin önlemlerini alabilirdi. Ama ölüm oranı %2'lerde ise bir virüsün bir sefer zaten yaptık, tutmaya çalıştık, tutabildiğimiz kadar tuttuk. Artık ne olacaksa olsun.
Mala geleceğine cana gelsin.
Evet, ölecekse o %2 ölsün diye göze alıyorlar. Bazı kayıplar göze alınabilir. O yüzden hani şeyde rahat olun.
Çok gerçekçi oldum.
Biraz kusura bakmayın, benim en büyük özelliğim o. Gerçekçilik. Bizim insanımız da, dünya insanı da böyle. Yani insanların algısı da şu şekilde. Korkmak için bile televizyona bakıyorlar, o aptal kutusuna. O aptal kutusunda birileri çıkıp korkun derse korkuyorlar. O aptal kutusunda ya tamam saldık çayıra Mevlam kayıra dediği zaman adam da kendisi için korkmayı bırakıyor ve o da salıyor çayıra, Mevlam kayırsın diye bekliyor. O yüzden işte görüyorsun o manzaraları. Ne sosyal mesafe kaldı, ne maske kaldı vesaire.
Ya maske kaldı.
Tatile giden insanlar. Ben şey diye düşünüyordum. Bu sene kimse şehrini terk edip köydeki annesini babasını bile görmeye gitmez diye düşünüyordum. Yemin ederim. Böyle bir aymazlık, böyle bir ahmaklık yok yani. Herkes gene her yere gezmeye gitti.
Herkes gene tatilde. Biz buradayız işte, görüyoruz gelenlerin sayısını. Sen bireysel olarak bunun farkında olamayacaksın. Sonra da salgında ikinci dalga geldi mi beni birileri korusun. Kimse seni korumaz, kusura bakma. Sen tatile gitmeye devam et. Otel tatili yapmaya devam et. Git Anadolu'da, köyünde. Burada Dalaman'da yaşanan hadise biliyorsun. Yurt dışında mıydı oğlun? İstanbul'da mıydı? Dışarıdan oğlunun gelmesi üzerine olmuş.
Evet.
Adam gelmiş, ailesini hasta etmiş, gitmiş. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok.
Bizde şey mi var acaba? Koşulsuz şartsız itaat. Evlere kapanıyoruz arkadaşlar. Oo, demek ki durum çok kötü. Kapanalım.
Yönetenler bug'ını bulmuş, insanoğlunun bug'ını bulmuş. Diyor ki ben bu televizyonda, o aptal kutusunda bir şey söylediğim zaman insanlar inanacak. Gerçekten de inanıyor. Bak bu. Birileri çıkıp korkun derse korkuyor.
Evet.
Birileri çıkıp ya yok tamam derse sıkıntı yok.
Bak bütün basın yayın organları da zaten.
Bravo. Bu kadar basit. Hani hikayenin kısa özeti bu aslında.
Sonra bakıyor. Arkadaşlar tatil serbest. Hatta bakın çok güzel şartlarda KDV indirimi geldi.
KDV indirimi de geldi. Evet.
Şimdi verin, seneye ödeyin.
Rusya ile kapıları açtık.
Ödemeyin. Ha, aynen.
Yani bunlar
Adam da diyor ki demek ki şu anda her şey kontrol altında. Biz gidebiliriz. Bakın devlet bize izin veriyor.
tabii yani kontrol altında olmadığına ikna olması için televizyonda şey gösteriliyor olması lazım. Hasta sayısı müthiş arttı. Ya da işte Sağlık Bakanı çıkıp aman ha demesi lazım. Ya da işte sokağa çıkma kısıtlaması uygulanması lazım ki aa işler ciddiymiş diyebilsin insanoğlu. Maalesef insanoğlu bireysel olarak bunları düşünmekten aciz, genel olarak. Herkes için demiyorum.
Benim bir tahminim var. Hep sen mi yapacaksın? Şu turizm sezonu kapanınca bence ikinci dalga gelecek.
Gelse de duyulmayacak.
İşte bence duyulacak ya. Çünkü şu anda bence turizmi desteklemek için üstü örtülen bazı durumlar turizm bittiği zaman bir panik başlayacak.
Katılmıyorum. Neden? Ne kadar desteklersen destekle, şu anda turizm ölü sezon aslında. Ne yaparsan yap ölü sezon. O değişmeyecek ki.
Evet.
Yani çok büyük bir getiri sağlaması durumu söz konusu değil. Yani turizm için bir şeyleri feda ettik ama para kazandık diyebilecek olsa tamam diyeceğim de o da yok ortada.
Ama bu kadarı bile olmayacaktı. Ama sadece oteller bazında düşünme yani. Turizm bir şehre olan bir katkı da düşün. Şimdi Bodrum'a akan bir insan sayısı var. Sonuçta oradaki esnaf da bundan faydalanıyor. Buraya gelen, dışarıdan gelen, evinde yaşayan, sezonluk evde kaldığı zaman alışveriş yapan esnaf da bir fayda sağlıyor.
İşte bu sene keşke kimse fayda sağlamasaydı da biraz daha temiz kalabilseydik ama temiz kalamıyoruz maalesef.
Da.
Kalamayacağız da muhtemelen. Sadece bizde değil, bak tekrar tekrar söylüyorum. Herkes de. Ya dün akşam Fransa Kupası finalini seyrettim. Tribünde seyirci var. Fransız lan bunlar. Fransız dersin yani. Sosyal mesafe. Yan yana oturuyorlar.
Fransız dediğin adam.
Full çekmemiş. O da şey koymuş. İşte %20, %30 dolacak demiş tribünler. %20 doldurmuşlar. Fakat böyle oturuyorlar, tamam mı? Bu burada, bu burada, bu burada, bu burada. Binlerce insan burada oturuyorlar baba.
Evet.
Çok güzel. Bir tribünü almış. Yanda bir tribün bomboş. Bir tribün daha var.
Maske var mı?
Ki çoğusunda var. Onlar biraz daha o konuda iyi. Artık ne olursa olsun ölümler vesaire fark etmez. İkinci dalga gelmeyecek. Ekonomiyi etkileyen kısmını anlatayım ben sana. Ekonomide hep böyle aba altından sopa gösterme durumu olacak koronavirüs artık. Mesela altın için benim korktuğum bir senaryo var. Hep ben dedim ya altınla ilişiğimi kestim. Onun üzerine bayağı eleştiren olmuş. Ya işte böyle bir dönemde altınla ilişik nasıl kesilir diye.
Kendi yaptığımızı söylüyoruz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz ki.
Aynen öyle. Ben kendi yaptım. Ben dedim ki böyle böyle yaptım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi korkumu da söyleyeyim altınla ilgili. Altın bundan önceki zirvesinde, işte 1900'ler zirvesinde herkes şey diyordu. Altın 2500 dolar olacak. Nereden gelmişiz? Nereye? Ve hala diyorlar ki altın 2500 dolar olacak. Altın 2500 dolar olmadı. Bir verdi aşağıya baba. 1100 dolarlara kadar gittik. Şimdi de altın 3000 dolar olacak, altın 3500 dolar olacak gibi söylemler var. Bunu söyleyenler de yine Goldman Sachs, analist kuruluşlar. Dünyaya herhalde amme hizmeti yapıyor bu adamlar. Goldman Sachs diyor ki ya biz altın alıp para kazanıyoruz. Herkes alsın, siz de kazanın. Amme hizmeti yapıyor. Seni de düşünüyor Goldman Sachs, anladın? Bu adam bir kere 3000 diyorsa ben bir orada bir kere düşünürüm, bu bir. İkincisi, altındaki zirve hareketi aşırı alım bölgesindeyiz ve herkes alma iştahında. Fakat bugün birisi çıkar derse koronavirüs aşısı bulundu. Bak bakayım altın 2500 oluyor mu? Altın 2200 oluyor mu? Bak bakayım oraya gidiyor mu altın? Ya da bak bakayım altına ne oluyor? Birisi çıkıp sadece bunu söylerse altın tepe taklak olur. Anlatabildim mi? Altının tepe taklak olması, altını tepe taklak etmek isteyen birisinin televizyona çıkıp aşının bulunması da önemli değil ha, bulunmamış da olabilir. Aşı bulundu diye duyurmasına bakar. O zaman da aşı bulundu dedikten sonra da patır patır altın aşağıya gelir. O zaman da ya ekonomist çoban biz seni anlamamışız derler o adamlar.
Bir örnek anlatayım mı? Çok sevindirdi beni. Bir tanıdığım, bizim videolarımızda sıkı takip eden, altından çıkış yapmış. Ve dedi ki 30-35 bin lira cebime para koydum. Ve şunu demeyeceğim, altın 450'ye çıktığı zaman keşke çıkmasaydım demeyeceğim. Çünkü altının geri dönme ihtimali var ve bunu ben de bekliyorum. Geri döndüğünde yine alacağım. Ben çünkü şu anda bir hayal kazanmadım. Karımı realize ettim ve cebime bu parayı koydum.
Bir gerçek kadar. Evet. Cebine koydum.
Daha fazla kazanmadığım için pişmanlık duymayacağım. Ve bu benim artık bir yatırım stratejim oldu, modelim oldu.
Modeli haline dönüştü. He.
Geri indiği zaman yeniden alacağım, altın miktarımı arttıracağım. Bu noktaya geldiğinde yine satacağım.
Bravo.
Helali hoş olsun.
Yap böyle şahane.
Evet ve bu biraz da belki de
Bizim eyvallah. İnşallah öyledir.
yüreğine sağlık.
Yani ben çok geri dönüş aldım. Abi şöyle oldu, abi böyle oldu diye anlatmayayım.
Bu çok hoşuma gidiyor.
Kameralara geçsin de benim de çok hoşuma gidiyor.
Neden? Attığın taş, ürküttüğün kuş.
Ürküttüğün kuşa da değiyor.
Evet. Ne mutlu bize.
Ama aba altından gösterilen iki tane sopayı aklınızda bulundurun. 1. Koronavirüste ikinci dalga. 2. Aşı bulundu. Bu ikisi çok önemli anahtar cümleler. Adeta Ayşe tatile çıksın gibi. Şöyle yapıyorlar bak. Avrupa borsalarında son 2-3 haftaya dönün bakın ve web sitelerinden haberleri kontrol edin. Bazen borsalar böyle pat pat aşağı düşüyor. Akşamına hemen bir açıklama. Koronavirüste ikinci dalga endişeleri borsaları düşürdü. 2-3 gün borsalar yukarı gidiyor. Bak bu tekrar tekrar yaşandı.
<laughs>
Ya şu anda muhtemelen ekonomiyle ilgilenenler aa evet ya diyecekler. 2-3 gün sonra pat pat yine bir aşağı gidiyor. Akşam yine haber. Koronavirüste ikinci dalga, vaka sayıları endişeyi arttırdı, borsalar düştü.
Dalga.
Düşür borsayı, düşürdükten sonra de ki koronavirüs dalgası korkusu.
Ver dalgayı. <laughs>
Altın için de bu söz konusu olabilir. Aşı bulundu dediler. Pat pat aşağıya. Altın tekrar yukarı gittiği zaman aşı bulunmuş galiba. Pat pat aşağıya. Ya da bir gün birisi der ki aşı bulundu. Dünya Sağlık Örgütü aşıya onay verdi. Bak bunu duyduğun anda altın tepe taklak olur.
Verir yani.
İsterse o 3000 diyenler 3500 diyen. Ha gidersin dersin ki 3000 diyen adama. Ya birader 3000 diyordunuz, ne oldu? Diyecek ki aşı bulundu. Ben aşı bulunacağını nereden bileyim?
Evet.
Kılıf uydurmak kolay. Olana bittikten sonra yani doğmuş çocuğa don biçmek kolay. Biz doğmamış çocuğa don biçiyoruz. Bu genellikle negatif anlamda kullanılır ama ekonomide doğmamış çocuğa don biçersen ve o çocuğun kıçına uydurursan donu, o zaman başarılı oluyorsun zaten. O yüzden doğmamış çocuğun kıçına don biçmeye çalışıyorum, size bunları anlatmaya çalışıyorum.
O 3000 olacak diyen adam da trenden çoktan atlamış oluyor olur ama değil mi?
Adam zaten aşı bulunmadan hemen önce çıktı orada.
<laughs>
Oo. 3000 olacak diyen adam kendi malını satacak. Kek arıyor, onu çağırıyor işte.
Tabii.
Borsa da öyle. Bütün borsacılara kime sorsan öyle oraya gidecek. Adamın elinde kağıt var. Der mi bu borsanın düşme ihtimali var? Derse elinde kalacak.
Anladın? O yüzden böyle borsacılarla borsa muhabbeti yapamazsın.
Evet.
Elinde kağıt olan adamla borsa muhabbeti yapamazsın.
Tabii.
Ama borsayı, endeksi shortlayabilen, hem artışa hem azalışa oynayabilen objektif bakışlı bir insanla borsa konuşabilirsin.
Objektif olan
Ama gidip klasik manada A şirketinin hissesini alıp elinde kağıtla bekleyen adamla borsayı objektif olarak konuşamazsın.
kendi gemisini düşünecek o.
O yüzden sen Facebook'ta vesairede bir borsa grubuna girersin. Orada 500 kişi vardır. Hepsi mal yüklü. Kime sorsan o borsa çok yükselecek. 150 bin olacak. Pardon, 1500 olacak yeni parayla. <laughs> O yüzden baba bir şeyi kimin söylediğine de dikkat etmen lazım.
Tabii. Hangi amaca hizmet ediyor?
Bunu söylerken ya bir suçta bile böyle. Bir suç var. Polis gidip inceliyor. İlk şüpheli kim baba? Bu suçtan gelir sağlayan.
Evet.
Bu kadar basit. Birisi bir şey söylediği zaman bunun arkasında ne olabilir? Goldman Sachs neden 3000 dolar hedefini duyuruyor olabilir insanlara? Bu soruları sorgulamazsan seni çok daha bindirirler o trene. Dostlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sohbetimiz ya da anlattıklarımız hoşunuza gidiyorsa, bunların devamını bekliyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi, altına da yorumları yazmayı unutmayın. Ben bütün yorumları okuyorum ve yeni videolar genellikle o yorumlar üzerinden çıkıyor. Bir söyleyeceğim daha var. Ekonomist Çoban kanalında katıl butonu açıldı. Orada bir takım özel ayrıcalıklar var. Katıl butonu üyelerine özel. İncelemenizi ve uygunsa ya da bizi seviyorsanız ya da bu içeriklerin devamını istiyorsanız ya da oradaki ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayarak üye olmanızı tavsiye ederiz efendim.
Ağzına sağlık. Bana bir şey bırakmadın. Teşekkür ediyorum. Mutlu ve sağlıklı günler, koronasız günler.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.